Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Geleneksel saplama videosundayız. Moskov oynuyorum. Bayağıdır videosunu çekmedim. Karşı böyle Feni Mini aldılar, Van Van aldılar. Ya sıkıntı pikler her zaman olduğu gibi yine karşımızda var. Ben Moskov'umu çektim kardeşim.
Bienvenido a Mobile Legends.
Ölsek de dirilsek de yamulsak da patlasak da çatlasak da bu maçı öyle ya da böyle sürüne sürüne tırmana mırmana taşıyacağız.
5 segundos hasta que el enemigo llegue al campo de batalla. Aplástalos. Todas las tropas desplegadas.
Taşıyacağız. Bum diyeceğiz, pat diyeceğiz, çat diyeceğiz, taşıyacağız bu maçı. Başka bir çaresi yok. Sadece dikkatli oynamamız lazım. Her fight'e giremeyiz. Lilyaları var, Van Van'ları var, Saber'ları var, Feni'leri var. Hepsi sıkıntı benim için. Çok dikkatli pozisyon almalıyız. İnşallah seni görmemiştir. Aha. Ne kadar vurarsak kar. Her zaman Franco yanımızda olmaz. Çektin sandım biliyor musun bir an. Bu çocuk red'e gitmiş. İnşallah başına bir allem kullem bir şeyler gelmez ha. Ben gitmeyeceğim oraya. Bu sefer o hatayı yapmayacağım. Ben bu sahneyi hatırlıyorum. Ah be, gelmedi. Daha önce de bu şekilde bizimki red'e gitmişti bir videomda. Ben de ona yardıma gitmiştim. O yüzden maçı kaybetmiştim farmdan geri düşüp. Hey kanks, 4 level değilsin daha.
Desaparecido.
What's up bro?
Primera sangre.
Atlasın bakalım, bir şeyler yaparız ona. Çok güzel be adamım benim ya. Adamsın lan sen. <laughs> Oyuna kille başlamak kadar güzel bir şey var mı? Var. Akdeniz almak. Gel geri.
Un aliado ha sido asesinado. Un enemigo ha sido asesinado.
Helal. Süper.
Asesinado doble.
Harika. Mükemmel. Gel gel, beni mi arıyorsun? Gel. Gel gel, bu ortam şahane, gel. Farmımı bırakaydın iyiydi. Atlar matlar şimdi. Ben de kaşınıyorum burada şu an. Base atıyor olmam lazımdı. Neyse, zararın neresinden dönersen kâr demişler. Beyler, red label içmeyin. Peki.
Mi ulti está listo.
Kardeşim o farm gitmeyecek. Şöyle sallarsak. Aldım, güzel.
Enemigo desaparecido.
Şimdi onu yapmasaydım minyonu ölecekti farm. İyi olmayacaktı.
El enemigo ha asesinado a la tortuga.
Un aliado ha sido asesinado.
Ulan ulti atacağını bilseydim ittirmezdim adamı. Saplayayım onu dedim.
Cuidado, un enemigo desaparecido.
Aslında keseriz de bunları. Nice. Ultisi yok ki bunun.
Un aliado ha sido asesinado.
İyi olmadı bak. Çok gereksiz skill verdin şu an.
Ha sido asesinado.
Şunu kesin, gözünü seveyim. Ölsün o. O ölsün. Heh, güzel.
¡Asesinato!
Çok vuruyor şu Feni ya. Hiçbir şey yapmıyor abi şu Feni oyuncuları. Geliyor halat ulti Q atıyorlar, ölüyoruz ya. Ayıptır, yazıktır bize ya. Şuradan bir şunu da alayım. 2700 farmım var. Van Van 2 kill aldığı için artı bir asist almış. Farmda geriye düşmedi. Bu çok sıkıntı bu arada. Van Van'ın öne geçmemesi lazım daha fazla. Benim öne geçmem lazım. Onun geçmemesi lazım. Çok güzel. Yeter artık, yeter. Uf. Güzel vurmadım ama. Hadi gel bir atla üstüme de 10 plate'i vereyim, gel. Gel gel. Gelmeyecek ama. Okey. Sen de benim aşkımsın bebeğim. <laughs> Tanımıyorum çocuğu ama. Baboş gel geriye bak, bizi ikiye bölerler ha. Canım az şu an burada artistik yapıyorum ama. İşte mantıklı değil yaptığım şey. Ulti açtırma sakın. Gerçi artık. Ya Allah seni alsın ya. Lan bu çocuk salmıyor beni bir türlü. Kesin onu. Üh. Evet, kafayı yiyeceğim şimdi ya. Geliyor iki alat bir ulti atıyor, beni kesiyor ya. Tırtıl ya. Bizim doğa rüzgarı almamız lazım bir an önce. Tutamadık ki. Gidecek.
Nuestra torre ha sido destruida.
A la tortuga.
Aferin oğlum, aferin. Çıkma buradan. Kıracağım kafanı nasıl olsa birazdan.
Retirada.
Eğer sen de ulti kırarsa beni de keser. Ben hayvan gibi geride oynuyorum şu an.
Asesinado. Un aliado ha sido asesinado. ¡Ataquen!
Nereye saldırıyorsun ki kanka? Kesemeyiz ki. Keseriz. Kesermişiz.
Un enemigo ha sido asesinado.
Saber buralarda olabilir. Bayağı dikkatli olalım burada. Şurada Saber'ın görüşü vardı az önce. Ama kaşındın sen.
¡Ataquen! Tu equipo destruyó una torre.
Çık çık. Üstten minyon geliyor. Çıktı sandım valla.
Necesito refuerzos. Nuestra torre está bajo ataque.
Uf, farma bak. Oh oh. Farma bak. Süper lan. İtem yatıyormuş burada bildiğin.
Un aliado ha sido asesinado.
Sakın gitme oraya Hayabusa.
Un enemigo ha sido asesinado.
Çok iyi.
Un enemigo ha sido asesinado.
Ulti açtım bilmiyoruz.
¡Racha de asesinatos! Nuestra torre ha sido destruida.
Hey Allah'ım ya. Hey Allah'ım ya. Çar ne kadar saçmasın sen ya. Abi şu Fanny'lere var ya çok ayar oluyorum ha.
Sus manos están manchadas con la sangre de mi pueblo.
Uçuyor Çar ya, şaka gibi ya. Herkes de Fanny oynar mı moruk? Tam keseceğiz bir can böyle ta basaya kadar uçuyor. Banlıyorum normalde ben Fanny'i ama takımda Fanny oynayan biri var diye banlamadım.
¡Mega asesinato!
¡Ataquen! Mi ulti está listo. ¡Ataquen!
La lanza del destino me golpeó y te golpeará.
Necesito refuerzos. Necesito
Geldim geldim geldim.
Todos mis hermanos
Midi açmasınlar diye itmem gerekiyordu.
Un aliado ha asesinado al Lord.
Tu verdadero líder ha regresado al desierto.
Güzel. Şunu alayım.
Las lágrimas son insignias para los débiles.
Un aliado ha sido asesinado. Finalizado. Asesinato doble enemigo.
Çok güzel.
A un enemigo.
Van Van'da ulti var hala, o fight'a dahil olmadı. Ellerim terledi moruk. Ultisi var mı bilmiyorum. Az önce attı ama.
El odio es ahora mi
Duvardan sektirerek kesebilirim belki onu. Bak şu şekilde hizada giderse.
Tu equipo destruyó una torre.
Ah be, iki tane daha yeseydi. Güzel olacaktı. Çocukta saf yok değil mi? Alev atışı var. Belki buralarda yakalarsam.
La traición tiene demasiadas caras.
Öldü.
¡Racha de asesinatos!
Mis lanzas nunca fallan.
Kuleyi vermiyorlar.
Nuestra torre está bajo ataque. Tu equipo destruyó una torre.
Çok güzelsin.
¡Mega!
Hayabusa öldü. Tamam, doğa rüzgarını bastı eleman. Ulti açmasın ama.
Un aliado ha sido asesinado.
Hadi.
Sus manos están manchadas.
Baba kaçar.
Asesinato doble enemigo. Necesito refuerzos. Necesito refuerzos.
Vivo en las
Vuramadım ona. Vuramadım ki.
Racha enemiga.
Arada kaldım.
Aga be. Kötü öldük. Şimdi bize bir fırtına alsak mı acaba birazcık mekaniklik açısından? Van Van sıkıntı değil. Van Van'ı bir şekilde keseriz. Sen ultiler Frank ultiler onu. Rahat keseriz de. AP konusunda sıkıntı çekiyoruz. Böyle bir sağlam bir AP hasarı vurmamız lazım karşıya. O midi vermeyin. O midi vermeyin. Mid önemli.
La lanza del destino me
Bak şuranın DS'sini vereyim. Bize bir umutsuzluk şart şu an. Daha rüzgarım yok.
La traición me enseñó una buena lección.
Şuradan atlayacak şimdi.
Tu verdadero líder.
Helalsiniz. Ama geri çıkın, çok açık fight. Van Van bir ulti açsa hepimiz ölürüz ha. Oyna şimdi. Van Van öldüyse devam.
Un enemigo ha sido asesinado. Doble. ¡Ataquen! ¡Necesito refuerzos! ¡Ataquen!
Ben onu salmayacağım.
Reina en la oscuridad.
Geliyorum.
Todos mis hermanos de sangre están muertos.
Minnak bir oyaladım onu da inşallah şuraya yetişmez. Gidiyorum şu an. Çaldırma. Çok iyisin.
Un aliado ha asesinado al Lord.
Abi öleceksin mi? Senin ipin soğusun. Enerjin bitsin artık, yeter la. Of, çok da güzel vurdum ama.
Racha de asesinato. Finalizado. Asesinato doble enemigo. Asesinato triple enemigo.
İşte bu hiç iyi bir şey değil. Bu hiç iyi bir şey değil abi. Bu hiç iyi bir şey değil. Allah Allah.
Retirada.
Van Van'ı böyle çok iyi tutması lazım Franco'nun. Ultilerse o zaman keseriz. Başka türlü şansımız yok. Çok çabuk ulti açıyor adam ya.
Nuestra torre está bajo ataque. Nuestra torre ha sido
Valentin azıcık AP kastı, şöyle antik zırh almış, birazcık gereksiz olmuş o ya.
bajo ataque. Necesito refuerzos.
Kanka hiç hasarın yok, gözünü seveyim. Niye tank kasıyorsun ki?
Una torre.
Zaten bir tane tank oyuncu var Povios, bir tane de Franco var. Senin delici bir AP kasman lazım ki hasarı tamamla. Tutamadım ama şuralarda karşılayabiliriz onu. Gerçi öldü zaten.
Ha sido asesinado.
Bu umutsuzluğu AD direnç çıkanlar için alıyorum.
Hermanos
Hem eritmem lazım hem fiziksel saldırımızın çok vurması lazım.
La lanza del destino me golpeó y te golpeará.
Öldün ki. Hadi ay bibi yallah.
¡Ataquen! ¡Ataquen!
Franco Van Van tutarsa bu oyun biter ya.
En la oscuridad.
Has destruido una torre.
La traición tiene demasiadas caras. El odio es ahora mi compañero.
Güzel vurdun. Ultisi şeyi de gitti. Hadi bakalım ölürse şansımıza.
Un aliado ha sido asesinado.
Abi çok zorluyorsun be kardeşim.
Necesito refuerzos.
Direkt geri çıksaydın ultiden sonra.
Insignias para los débiles.
Necesito refuerzos.
Ha regresado al
Çok güzel.
La traición me enseñó una buena lección.
Nuestra torre está bajo ataque.
Kankalar azıcık geri bak. Ben yokum görüyorsunuz.
¡Ataquen!
Lord'a gireceğiz şimdi.
Mis lanzas nunca fallan.
Finalizado. Racha de asesinatos. Asesinato doble. ¡Ataquen! Asesinato triple.
Aga be.
¡Ataquen!
Yakala onu, yakala onu, yakala onu. Öldü o. Yat bakayım aşağı.
¡Ataquen!
Güzel.
¡Ataquen! Tu equipo destruyó
Ultin var senin, ultin var senin.
Destruida.
Ah be koçum.
Mi camino.
Çok iyi. Bitir kardeşim.
Aniquilados.
Bitti güzel.
Están manchadas con la
Ya işte başta ne dedim ama yırtınacağız. Yamulacağız, çatlayacağız, böyle içimizden geçecekler ama biz onları 10 kat fazla yırtacağız. Biz onların 10 kat fazla içinden geçeceğiz ve bu maçı taşıyacağız dedim ve bu maçı taşıdık. Güzel maçtı. Yeniden de intikamımızı aldık. Oyun başı gelip gidip bize bir ultiler multiler atıyorsun ama öyle aslan parçası saplarız saplarız. Geleneksel saplama videosu bu. Hadi bakayım. Şu hasarımıza bir bakalım. 98k hasar atmışız. Yani %33 hasar, %80 fight oranımız var. Kule hasarımız %43. Harika. Güzel bir maçtı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.